Kulu'da iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılı dolayısıyla program düzenlendi. Atatürk İlkokulu bahçesindeki etkinlikte öğrenciler tarafından şiirler okundu, müzikli folklor gösterileri sergilendi. Programa Kulu Kaymakamı Ömer Faruk Can Polat, Belediye Başkan Vekili Mehmet Ali Baran, İlçe Jandarma Komutanı Metehan Osman Hasdemir, İlçe Emniyet Müdür Vekili Mehmet Genç, İlçe Milli Eğitim Müdürü Hacı Bakırtaş, kurum amirleri, şube müdürleri, okul müdürleri, öğretmen, öğrenci ve veliler katıldı.
Öğretmenim çok.